Evet sevgili dostlar, biz Bünyan Sanayi Sitesi'ndeyiz. Bugün cumartesi günü güzel bir açılış var. Gördüğünüz gibi Yurday Oto Yıkama bugün açılışını gerçekleştiriyor. Ve şu anda işletmeciler ve yakınlarıyla beraberiz. Şöyle biraz daha yakın plandan size şöyle görüntülerini arz edeyim. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Teşekkür ederiz.
Ederim hocam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Hocam
Hayır.
Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Evet.
bu yayınları yaptığınız için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Biz de takip ediyoruz. Ağırnaslıyız biz de. Ağırnaslıyız ama günümüzün birçoğu burada geçiyor. Gerek bankalar olsun, sanayisi olsun, marketler olsun. Bize yakın olduğu için hem Bünyan daha çok sevdiğimiz bir yer. Çarşıya nazaran bize daha yakın, daha çok seviyoruz. Köylümüz de burayı açtı sağ olsun. Diğer esnaflar olsun. Burada bir tane daha esnafımız var, Coşkun Erdoğan. Her zaman buraya gelip arkadaşlar işlerini hallettirebilir. Hani diğer oto yıkamalarda işte ben paramı verdim, arabamı yıkattım ama şurası lekeli kaldı diyorsunuz. Ya bizim ilgimiz değil veya şuraya şöyle oldu diyorsunuz. Bizim bir şeyimiz yok gibi söylemler oluyor. Ama burada öyle bir şey yok. <clears throat> Bütün Bünyanlı vatandaşları, arkadaşları buraya davet ediyoruz hocam. Sağ olun, sizlere de teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Oldukça güzel bir konudan bahsettin. Bizi de çok mutlu ettiniz. Aslında şuraya da şöyle yönelmem lazım. Aslında Ağırnas'la Bünyan'ı ayrı düşünmek çok kolay bir şey değil.
Evet hocam, bu arkadaşım çocukları açtı burayı.
Evet.
Benim de çocukluk arkadaşım olur kendisi.
Evet.
Yani bir 25 yıla dayanır arkadaşlığımız. Ben de bir hayırlı uğurlu olsun demeye geldim yani.
Ne kadar iyi etmişsiniz.
Bünyan'ın esiyor olarak.
Evet, evet.
Biz de zaten Bünyanlı sayılırız hocam.
Senin zaten şeceren buradan çıkıyor gibi geldi bana.
Evet, evet, aynen öyle hocam.
Annesi buralı.
<laughs> Annesi buralı.
Oğluma da Bünyanlılara da hayırlı uğurlu olsun.
Çok çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim hocam.
Çok çok sağ olun. Çok çok sağ olun.
Benim yeğenim açtı.
Hayırlı.
Allah hayırlı uğurlu eylesin. Bol kazançlar nasip etsin. Ne güzel yaptılar. Memnun oldum, gurur duydum.
Çok güzel.
Ağırnas'la Bünyan'ımızı birleştirdi.
Çok güzel. Çok güzel. Evet. Köprü oldu değil mi?
Köprü oldu.
Köprü oldu.
Kendilerine teşekkür ediyoruz. İnşallah hayırlı kazançlar nasip eylesin.
Çok çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Vatana millete hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Oto yıkamamızı açmış bulunmaktayız. Bünyan'dan herkesi bekleriz. Buyurun gelin.
Evet ama güzel şeyler söylediler. Gerçekten bizi mutlu ettiler.
Evet.
Muhsin, sen de mutlusun.
Evet, mutluyum. Yanımda oldukları için sıkıntı yok.
Peki, peki.
Dükkanımız Bünyan'a ve Ağırnas'a hayırlı olsun. Bütün arkadaşlarımız ve eşimizi, dostumuzu bekleriz.
Evet. Hayırlı olsun.
Peki.
Herkese, abim için de herkes için de en hayırlısı olsun.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Çok çok sağ olun. Çok sağ olun. Evet sevgili dostlar, böyle güzel bir günde Bünyan'ımızı görüyorsunuz. Hafif rüzgarlı. Ondan sonra ama Bünyan Sanayii Sitesi gerçekten güzel ve hayırlı işlere, ekmek teknelerine sahip olmaya devam ediyor. Biz de onlara, Bünyan'ımıza, Bünyanlı esnafımıza destek vermeye devam ediyoruz. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Allah'a emanet olun efendim. Allah'a emanetsiniz. Bu arada Gergeme de geliyor görüntüye. <laughs> Bir tarafta yukarı Gergeme, burada yukarı Gergeme, burada aşağı Gergeme.
Manzara güzel hocam.
<laughs> Manzara gerçekten güzel, buranın manzarası.
Manzara çok güzel.
Evet ve Koramaz Dağımız. Koramaz Dağı'nın bu cephesi. Öbür tarafında da Arnas var zaten.
Aynen öyle.